Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz. Bugün babaannem bile bize götürüyor.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar canlarım. Ayhan gelmiş, biz Elmasgil'e gidiyor. Bugün bizim televizyon bozulunca biz de tedirgin olduk evden. Oraya gidiyor.
Hadi gidelim. Ne gördün dede?
Görün ya. Kapıyı bir kilitleyeyim bakayım.
Kitle.
Selamünaleyküm Anaoğul Karan'ın izleyicilerimiz.
Binmemem.
Öne bin, arkaya bin. Her tarafta koltuk var.
Binemem ben buna lan.
Ne?
Ben buna binemem.
Niye?
Yani öne bineceksin, arkaya bin.
Neyse.
Kapıdan dayan.
Bir de düş oradan.
<laughs>
Ben de sana bir bakayım. Bak hele lan dikine çıkıyor.
Bin.
Vallahi bak hele.
Bindin mi?
Dikine çıktı adam. Halbuki şura
<laughs> Bin
Koca
daha kolay.
dede.
koca araba alıyor, bir küçük almıyor.
İyi işte bu vallahi. Ört kapımı.
Hadi ört kapını. Elini kısırma dede.
Ya niye yarım açılıyor ya?
Ne?
Kapı niye yarım?
Otomatik araba şey kapı o.
He?
Otomatik kapı.
Niye yarım açılıyor?
Ne bileyim. <clears throat>
Ya ben de çıkayım. Ha, sen neden o biliyor ama.
Dur, kaldırayım ben seni.
Dur. Ulan.
<laughs> O zaman Elmas'ın hayatının evinde görüşürüz arkadaşlar.
Gidiyor ya lan.
İzlemede kalın. Hoş bulduk Elmas Hanım. <laughs> İbrahim ne yapıyorsun abi?
Niye oraya oturdun baba ta?
Niye?
Ne bileyim uzak gibi oldun aynı.
Yok canım.
Yağmurda.
Ayağına terlik verir mi?
Yo yo vallahi ayağım ateş veriyor.
Ne mi ben de yandım.
Ayağımın altı yanıyor. Aç.
Elmas'ın hayatının evine geldik arkadaşlar. <laughs> Evet.
Açtın mı da lan? Yalancı.
Vallahi bak.
Icık çıtlık koyduydum dürünürsen. Şu kadar.
Canım istemiyor deyince.
Niye? Doydun mu?
Pilav.
Buyur sabah iyisin.
Pilav yedim.
Sabahına iyisin canım. Şu kadar. Şu aşağıya çektim, ıcık soğan diktim bugün.
Kendine yiyelim.
Yedim ben tokmaladım.
Dede tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gönlümüz şiitti geçti gayrı.
Görüşlerini alalım.
Görüşlerimde vallahi bu Elmas'ın bura geldik.
Dolaştı mı ki?
Misafirliğe.
Hoş geldiniz.
İsteyebilir mi?
Ee.
Annem diyor ki göresin geldi mi diyor. Ben de bayağı geldiydi diyorum.
<laughs>
<laughs>
Annem de şöyle servis yapmış. Ben de video atıyorum sizlere arkadaşlar.
Tüh. Bu hemen dolaşıyor.
Ne yapıyorsun anne?
Dolaşıyor Ayhan ya.
Abo, o nasıl örülecek?
Bunu hiç kımıldatmayacak.
Vallahi elinden alacağım, zobaya basacağım, canın onu istiyor senin. Örme diyorum şu kolye şu oyaları ya.
Annem kızıyor arkadaşlar bana.
Git ya sen de git. Yarın ben ölünce diyeceğim, kaynanamın dediğiymiş o gözler diyeceğim.
Zaten diyor takipçilerimiz Elmas kafam kadar şişmiş diye.
Ha. O gözleri aran. Ha, o gözleri aran sana değil.
Arım.
Kaynanalığımı belli diyeyim ben.
Arım kız zaten. Baktım.
Oyaları basın at sobaya kız. Allah Allah. Herkes kendi örsün oyasını ya.
Bak hele gözlerim görmüyor. Sabah böyle 30 türlü damlama sıktım gözüme. Ne denk gelirse sıkıyorum. Evvel günde limon sıktım.
Eriniyorlar herhalde kendileri örmeye.
Öyle bilseler.
Neyse bu burada dursun arkadaşlar.
He, dursun da yarın örsün. Bugün dursun.
<laughs> Çayımızı demledik. Sofra ortadaydı. Annem gelinle Serkan bugün sakalını kesmiş sevgili takipçilerim. Bayağı 3-4 senedir.
İyi olmuş mu?
İyi. Oğlan gibi olmuş.
Gençleşmiş.
Babam diyor 15 yaşına girmişsin diye.
19.
Çocuk iyice kocadıydı. Sakalından mı kocamışmış?
Sakal bir gider adamı ya.
Babam beyazı açılmışmış. Daha.
Görünce şoka uğradım. Aynı senin gibi olmuş.
Parkta oturuyordu berberin beri yanında da.
Şu gıdığı neyim aynı senin gibi olmuş.
<laughs>
Aynı diyorum annenin gıdığı gibi çıkmış diyorum gülüyor. Yine duramadım arkadaşlar.
Hani koduydun ha dursun da.
Bakkala.
Ama dolaşık ya bu hince aklım bunda olur.
<laughs>
İbrahim bir suyu da içeyim yavrum.
Annem aklında.
Haydi oğlum bir suyu da içeyim.
Akşam bunlar şataflar şataflar düzdürdüm arkadaşlar. Acık İbrahim'ime, acık Ayhan'ıma.
Ee.
Çocuklar düzüyor da bu niye böyle dolaşmış bilemedim.
İyice dolaştırdım onu.
Ellemiyorum ki ben.
Şöyle televizyonda öyle ben de ölmem de tövbe estağfurullah.
Tamam suyu doldur gel abim kalktım. Suyumuzu doldur gel. Ben de içeceğim su.
Getir bir de su içeyim İbrahim getir. Şunları kim yiyecekler getirdim.
Niye?
Yiyin ya.
Daha yeni yemek yedik geldik.
Olsun yemeğin yeri ayrı, onun yeri ayrı.
Suya baktın mı döker.
Ama şöyle bir dökerim onu.
Allah çok şükür ya. Ben de bir acıktım arkadaşlar. Sabah kahvaltımdan duruyordum. Böyle vakitsiz yedim iyi olmuyor ya. Tam da yatma tavuğuna geliyor.
Git İbrahim, bu benim istediğim su değerlimiş. Bu dünden kalma.
Yo dün değil de soba yanıyor ya.
İbrahim su doldur gel kalk.
Tamam dursun sonra.
Ben de içeceğim kalk İbrahim.
Hadi annem doldur gel.
Sonra doldursun Ayhan.
Kalk.
Kapı soğuk su getir oğlum. Allah ben de bir iş görmedim ki. Girdim çıktım, girdim çıktım şimdi diye.
Çay içeceğiz arkadaşlar. Hadi abi. Hep soğudu abi.
Senin gibi biz de acıktık.
Bir yere gitmedi mi bugün?
Yok. İki kalktım gayrıcık yemek yaptım.
Pilav mı pişirdin?
Pilav pişirdim.
O pilav ta dün pişecekti arkadaşlar da bugüne kısmet oldu. <laughs>
Atmaya kıyamadım patatesi.
Evet canım niye atıyor?
Onu atsam ne pişireceğim?
Ya olmuş 200 lira.
Haydi bakayım ne pişireceğim onu atsam.
Onu al İbrahim. Limonun içine dök gel.
İçine bir pilav saldım.
Suyu al. Ha. Limonun içine dök gel abi.
Vallahi onu pişirdim.
Babaannem su bir de içsin.
Nasıl yedik hem de. Patatesli pilav iyi oluyor Elmas.
Ben severim. Yazık babam ta ne zaman pişirmiş kendi sulu patates.
Anne limon suyu 2 saniyede içiverdi.
Onda tek başına olduğundan yiyen olmamış. Bana kaç kere dedi. Gel de patatesli pilav salalım yiyelim diye.
<laughs>
Gidemedim.
Abine ben içtim ha.
Yok içeceğim.
Soğuk su doldurdu geldi çocuk.
Biz de evdeydik. Tek başımıza canımız sıkılıyor arkadaşlar. Kış günü adam misafirlik etsek istiyor. Ayhan da bayağı gir getirdi. Annem dedim herhalde yattınca dedim.
Neredeydi gelmedi ki Ayhan bize.
İşte size gelmemiş, çarşıya gitmiş. Ta 7.30'da çıktıydı evden bu.
İşim vardı az.
Ben de sen gelmedin sandım. Telefonu açtım bazen şeyden ya.
Geri çaydım da. Babam da kalk gidelim dedi. Oturalım bir iki saat gelelim.
Vakit geçmiyor ki adam uyku bile uyumuyor.
Bizim televizyon bozuldu bu oğlum.
Biz uyumuyoruz. Saat 1'e kadar uyumuyoruz arkadaşlar biz.
Ben de en şeyim 12'de yatıyordum.
He, televizyona bakıyordun herhalde.
He.
Televizyonda ifade verdi.
Yorelim kızı her şeyi demesi.
Küçük Ayhan'a kızdım. Benim mutfak bezlerimi alıp alıp araba siliyor arkadaşlar bu Ayhan. Bir daha bir diyelim vallahi ben sana biliyorum ne yapacağımı.
Yoşuluktu.
Ha bu son uyarışım, yemin ediyorum bak. Mutfak beziyle araba silindiğinde sen de görüyorum. Ya ayakkabı siliyorsun ya araba siliyorsun.
İyi ya, leke bırakma camda.
Ana. Şımarma. Leke bırakmıyorsa ben onun mutfak bezi kapkara olur.
Ya arabaya bir şey alın.
Mutfak bezi ayrı olur, araba bezi ayrı olur. Hepsini siliyorum. Oradan alıp. Bunu açarsam geçim ehliyim. Açamazsam değilim. Pek de açılacağı benzemiyor.
Açam. O açılmaz ya. Şuna bak.
Sen de Aksaray'da mıydın bu?
Kim?
Sen.
Yo, ben ne öyle Aksaray'da.
Ne bileyim ben arabaya diye gidiyorum.
Ben gitmedim, Serkan gitti. Ben evdeydim bugün. Bir sulan diktim.
Telefon ettim mi?
Başka da bir iş görmedim.
Televizyon bozuk. Neredesin dedim, Aksaray'dayım. Gelemem daha dedi.
He. Aksaray'a gideceğim diyordun.
Aman.
He.
Ben de aşağı indim 5 hafta pırasa yoldum. Gitmeyeceğim diyorum, pırasa neyim diyorum, yine duramıyorum.
Ben de diyorum. Hiç yemedim geçen sene hiç.
Hiç yemedik bir yıl hiç.
Ben de yemedim.
Var.
Boştan yere suladım hiç durmadan.
Şaştım. Töbüş kokuyordum, orada temizledim, pilavla yiyelim diye. O da işte ya.
Şiinem pişirsen yiyin aslında.
Yemek mi?
Pırasa yemeği. Evet, dün Yüksel babam pişirmiş bir tatlıydı.
Keşke gelse de bir de bize pişirsin.
Daha açamadın anne.
Ayhan. Pek pek karışık buralar karışık.
Bildir bir pişirdim de yediydik, hoşumuza gittiydi.
Ama.
Yüksel babam mı gelsin de size pişirsin? Allah.
O iyi pişiriyormuş.
Sen git de dündürüne pişir. Onun hanımı yok.
O iyi pişiriyormuş ha. Pişirdim canım, ne olacak? Ben demin azıcık videosu dakikada bakıyordum, bir şey soyuyordu.
Babam şeyde askerlikte şey yapmış ya aşçılık. Eli yatkın.
İki yükseller yiyor da bir şeyler.
Bu tarafta bir şey soyuyor. Salatalık mıydı?
Attım çayımı demledim.
Çay işte aklın başına bir gel.
Aklım zaten başımda da.
Başında da. Çay daha iyi.
Çıkmış mı anne çay?
Öne çökmemiş.
O zaman arkadaşlar çay çöktükten sonra görüşürüz.
İşte ya. He kokmasın.
İzlemede kalın.
Azıcık çöksün.
O ben de pişirmedim çay neyim.
Tövbe yarabbim.
Abi ne bir dakika. Abi böyle.
Abim versin. Abim film çekiyor.
Film çekiyor diyor baba.
Ne bilirsin?
Su.
Çayımız çıkmış sevgili takipçilerimiz.
İbrahim kalk.
Şöyle babam biraz demli sever. Onacık demli yaptım.
Bu neymiş? Bakayım bir de bu pembe.
Pembe.
İyi iyi.
Bardaklarımızı makine çiziyor.
Pembe.
İyi de tatlıymış pembe.
Al baba.
Ne?
Şu başta senin.
Oradan babaanne,
Onun kaşığını ver,
Dur.
babaanne.
Ayhan'ınkinin içine at.
Dur, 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 dur.
Şuraya, da şuraya at. Ha.
Aha.
Bak hele babaanne.
Hı.
Ne olacak lan?
Altını verin baba.
Yo, ne yapayım?
Tamam o zaman.
Bak buraya.
Al.
Ulan çayımı alacağım benim.
Dama çıkar gibi çıktım minibüs ama.
İnemedim. Bu nasıl arabaymış demiş durmadan bir büyük araba alıyor dedim.
<laughs>
Lastiği mi getirdin Ayhan?
<laughs> Hakikaten.
Çıkamadım.
Değil mi?
Bak hele şöyle dikine çıktı. <laughs> Kavağa çıkar.
Öte de iyi büyüdü değil.
Öteye tam dengine göreydi.
Bu mu yüksek o mu?
Bu değil o.
Duyuyor musun?
Ha, sen buna yine mi biniyorsun?
He.
Bunun koltukları nem yüksek de.
Terbiyeli otur.
Pembe oturuyor zaten.
Çıkınca dönemedim bu sefer. Şöyle dizgelsem dizgelemedim.
Arkadaşlar İbrahim sürekli telefondan oynuyor gibi gözüküyor her vlogda. Aslında bunu ben saat başı oynatıyorum. Ödevini yaptırdım. Masanın üzerinde ödevi. Yarım saat falan hikaye okuttum. Şimdi bir misafir geldiğinde söz dinlemiyorlar. Misafirin yanında da bağırdığım zaman sanki onlara bağırmış gibi oluyor. Ondan sonra misafir gidince şiisini veriyorum ayarını.
Lar. Lar derken ben de mi durmuyorum anne misafir gelince?
Sen de aynısın canım.
Abu.
Evde iyi oluyor dedim akşam bakma yemek hazırlayayım. Bak diyorum yine onlar pişirdi, kurtardı, yıkadı. Bize bir yemek düştü diyorum. Vallahi zoruma gidiyor yemek mi pişirme benim.
Bana diyor akşam tam oluyor.
Ne pişirecek mi diyor.
Saat 6:30 oluyor ya ne pişirecek? Zaten 6:30 saat. Sen daha sonra da 8 olur.
6:30'dan sonra ya makarna pişirin ya pilav ya çorba.
Makarnadan da şeyim geçti. İşte o için.
Ben de bir önce olmasın balık pişireceğim. Çıkardım ne ettim. Ondan sonra bunlar yemiyor. İçini temizlesem de yemiyorlar. Beceremiyorlar ayıtlamayı. Azıcık et vardı. Gayrı onu kavurdum ben de. Aynı şey gibi olmuşmuş.
<laughs>
Et döner gibi.
Yarınki pazarda deniz balığı alın.
O iyi iyi.
He.
Tavuk eti gibi aynı.
Tavuk eti gibi çocuklar güzel yer.
Yarın gideceğim pazara.
Kim?
Ben mi?
He.
Ben televizyon götüreceğim, Serkan götürürse.
Pazara.
<laughs> O kız.
Bak.
Pazarda
Pazara gel adam.
Yarın pazara gideceğim diyorum, televizyon götüreceğim diyor.
televizyonu götüreceğim, yapsın adam.
Ustaya.
Adama verip gelecek.
Hey, çay da nasıl iyi olmuş. Böyle çay içmedik arkadaşlar. Ben gündüz azıcık içtim.
Eğer götürürse Serkan'ın gönlü olduydu. Yarın götürelim bugün olmaz diye.
He. Götüreceğim. Niye götürmesin?
Hepimizi alır o minibüsüne giderse <laughs> pazara.
Yola duralım. Yolda Aşko'ya gidenleri de alalım. <laughs>
Mazot parası çıkartacak iyi.
Yok canım, çıkarmaya götür. Ben Aşko'ya gittim. Kadının bir tanesi de gidiyormuş. Bana baktı. Ben anladım. Ben de gel dedim. Hemen el ettim. Onda gitti bizine.
Ya iyi olur da işte.
Gitti geri de geldi. Sanki bazı parasını istedik ki ne olacak, gidip geldi.
Sağ olun, ne var?
Ben öyle şey aramam. Kiminin parası kiminin duası o neymiş öyle.
Tabii canım.
He. Biz çok yolda bekledik.
Evet.
Evimiz nem yapılır hani Hıcıp'tan geldim.
Geçen 3-4 hafta önce gittik de vallahi Aksaray'a olsa giderdik dedim.
Çok yol bekledim.
Gider gelirdik.
He. Ne zaman?
Öğlen geçen kadar bekledik araba.
He, he. Bir de gelmedi mi gelmiyor.
Serpil'le biz bir beklediydik açtık o da kimin adam.
Vallahi bak her şeyin değerini bilelim. Arabamızın, vesayetimizin.
O motorla avrat gidiyordu kız bacım dedim, biz bu demirci koya koyuyorlar ne var dedim. Kaldık orada.
Bu akıl mı denemedim?
Bilmem ki.
Bir şey at dedim ben işte.
İnadına gelmedi araba. Anam nasıl da gelmeyince gelmiyor.
Abi video attı herhalde. Bak bakalım.
Yok. Yükleniyor. Ha, hazır.
Bizim televizyonda bozuk olunca kalk dedim Halil amcanıza gidelim şey dedim. Serkan gile dedim. Beni ya derse kafayı bozacağım evde dedim. İnsan abim moral anam o da olmayınca olmuyor.
Vakit geçiriyorsun canım.
Telefon açtım ben annemgile. Serkan'ı bir gösterim dedim. Şöyle gıdığı çıkınca aynı senin gibi olmuş. Baktım bir de güldüm bunlara.
Hı?
<laughs> Aynı kendini doğurmuş annem.
Ee,
Huyu da benziyor, yüzü de. <laughs>
tabii neresi Serkan benzemez ki bana? Serpil benzer.
Yok ya, sana da benziyor. Serkan sana benziyor.
Benzesin var mı? Nereden benziyor?
Serpil benziyor.
Uzun boylu da dayılarına çekmiş.
He.
Kardeşlerine bakmışsın. Babasına çekmemiş. Bu arada ben de Özlem görümcemi kıskanıyormuşsun. Onu gördüğüm zaman altınlarımı takınıp gidiyormuşsun.
Abo.
Özlem görümceme <laughs> göstermeye. Benim kolumdan hiç çıkmıyor ki zaten.
Abo.
İki bileziğim var.
Saat iki bilesi var.
Altınlarım derken ben severim dahi yüzüğü, boncuğu takmayı.
Saat kolunda dolu.
Özlem görümcem ne yapacak boncuğu cıncığı?
Ne diyeceğini şaşırıyorlar.
Özlem'le ne şey diyeyim?
Yok.
Yok o da neden?
Kız, ben kıskanıyormuşum Özlem görümcem. Neyini kıskanacağım ki?
Ya nesini kıskanacak kız?
Yo, bir de benden fazla neyi var da kıskanacağım? O da 9 aylık, ben de 9 aylığım. Kıskanacak bir şey yok.
Vallahi Allah.
Kıskansak ya bir araya gelmezdik zaten.
Yani eşi olacaklar şey laf çıkarıyorlar.
Ne çıkaracaklarını şaşırıyorlar valla.
Pek çekemediklerinden.
Allah baba.
Dün de annem der ki şey arkadaşlar bizim köpeğin adı Zeytin ya, yemek artığı vardı. <laughs>
Nereye götür diyordu.
Hiç bilemedim adını anam valla.
Ayhan zamanla gülüyordu sana kahvaltıda. Babaannem ne dedi diyor. Ne bileyim ben ne dedi dedim.
Bilemedim adını. Zeytin diyor musun? Ben de başka bir şey dedim.
Sonra Ayhan diyor ki bir de bir sürü konuşuyor ya aklımda kalmıyor. Ne dedi Ayhan dedim nasıl gülüyor şöyle şöyle dedi diyor. <laughs>
Şimdi de şuna diyorum ki.
Çay iyi olmuş mu baba?
İyi çay olmuş ben de kaçırdım.
Şimdi şuna diyorum.
Ben de kaçırdım lan avradım.
Şöyle oturuyorduk elmas.
Çay içmeye geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar Ayhan'ın helal şarjı mı bitti ne oldu? Katın mı Ayhan çay içiyor mu?
Hafızası dolmuş, o da kapatmış yarıda.
Hı? Çay içiyor musun?
Hı hı. Ya, içmeyeceğim.
Vallahi çay da iyi gitti.
Afiyet olsun.
Ya derse evde pörüşüp duruyorduk.
Öyle valla.
Getir baba katı.
Aha demin dedene dedim ki şöyle oturuyorduk. Yemeği yedik. Belediyenin davulunu sana vermişler dedim. Ayhan.
He.
O da ne davulu dedi, ben de ne davulu, Ramazan davulu dedim. Bir toplandı, ben dedi çalamam dedi. Ben yürüyemiyorum, yolda yürüyemiyorum dedi. Kime verirlerse versinler ben çalmam dedi. Sonra güldüm, kanlı davulum, kanlı davul gibi çıkmış. Bir hoş oldu davul çalacağım deyince.
Babam ameliyattan sonra mı kilo aldı maşallah. Şeker iyice kuruttuydu bunu. Sonra şeker hapını da doktor verince geri düzene girdi değil mi?
Yok.
Dedim motoru rekteve edince hızlandı.
Ölmüş, ölmüş.
Motor yaktı oldu yanım oldu. Oldu ya yine de şey diyor ya dokanıyor. Bak hele eline belli ha. Şöyle elini şöyle ettin ki belli kesileniyor.
He.
Gedik kalmış. Vallahi bak.
Vallahi yine iyi baba, iyi canın varmış. Atlattın Allah'a şükürler olsun.
Doktor da dedi canım sen o kadar hastamın içinde sen birsin dedi.
Babama bir acıdıydım. Şey, adam bile bile ölüme giderdiler ya, esnaf öyle oluyor.
Bile bile ama yine.
Buna demişler ameliyat olacağım hani riskli diye. Bize bakıyor gözümden yaş geliyor. Bir acıdıydım o gün.
Buna hareket yapacağım, yürüyüş demiş. Onda gelince yapmadı. Geri doktora varınca doktor buna fırçalamış, hiç yürüyüş yapmamışsın diye.
Hani ciğer dedi.
Ama
Serkan'a dedi ki gel bakayım dedi. Şöyle yanına bilgisayar var oradan bir film çekiliyor da akciğer.
He, röntgen röntgen.
Hani dedi ya burada dedim sen bir şey görüyor musun dedi. Görüyor musun akciğerine dedim. Yo dedi o da. Ne ciğeri var dedi ya.
hiç kalmamış.
Vallahi bu sefer dedi bak bir hafta daha veriyorum dedi. Bu sefer de ciğeri açmazsan da açmazsan.
Allah'ım o günden neydi ya?
Ha.
İlle üfürü öyle üfüreceksin, ille içine çekeceğim değil, o neydi ya?
Ha. Açmazsan dedi vallahi şeye salacağım dedi ya. Akciğer şeyine ameliyatına.
Ama
Öyle demiş buna.
Adam öyle dedi yani açık dedi.
Aman oradan geldi de son yitirdim bunu.
Ta Höyük'e gittik.
Ta höyüye gitmiş bizim Çin'ine giden yolun oraya
Bari.
Bir daha ameliyata gireceğim diye mi?
yok. Abu aradım ki Sami'mi rahmetlikten sonra ne bileyim dedi görmedim dedi. Sami dedim bizimkini görmedin mi dedim. Görmedim dedi.
Bastun da elimde şu <laughs> kara bastun.
İki aşağıya emzeklerli yere indim. Ben de kalkamıyordum baktım yok.
Kız düşsek neyse bizimki de kavurdu.
Sana kızıyordu ama babam.
Sen de
Sen yürümüyorsun ben yürüyorum diye.
ama ta höyüye mi gidilir? Oralarda bir düşse kalkamazsan. Ne olacaksın sen de oraya gittin?
Vallahi gittik.
Bu yürüyüş deyince ta tarlalara gitmiş bu.
Bir Ayhan'la şeye gittik. Kole gittik. Arabayla gittik de Kadıçay'ına çıktık da.
He.
Köprüye koyduk.
Geldiydi sen nereden geliyorsun dediğim höyüktendir. Bu oralar hep su şey oralara yıkılsan ölsen. İyi dolaşmış onlar.
Ya eski gibi su ne gezer ya.
Bu aslında açılır da.
Annem daha ondan uğraşıyor. <laughs>
İnce bir sürü örerdim.
Adam da korkuyor öyle deyince, hiç ciğer yok deyince.
Öyle deyince korkudan da tarlalara vurdu kendini yürüyüşe.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet.
Bay bay sevgili takipçilerimiz. Hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın, dostça kalın. Anol kanalımızda kalın. İyi akşamlar.
Dede sen ne diyorsun?
Ben daha
Esniyorum de. <laughs>
ben daha çay içiyorum, ayıkamadım.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Bay bay da onlara.
Hadi bay bay ettik canım.
Davul ananla oturdum.
Görüşürüz dostlar.